Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü sınıf matematik ders kitabından tek ve çift doğal sayılar konusunu işleyeceğiz. Yandaki resimde görülen ayakkabılıktaki terlikleri inceleyiniz. Sevgili öğrenciler, ayakkabılığa baktığımızda altı tane çift terlik, bir tane de tek terlik görüyoruz. Anneniz ayakkabılıkta eşi olan terliklerden birini getirmenizi istese bu isteğini nasıl ifade eder? Bir çift terlik getir derdi. Anneniz ayakkabılıkta eşi olmayan terliği getirmenizi istese bu isteğini nasıl ifade eder? Söyleyiniz. Evet, teki olmayan terliği getir derdi. Güler öğretmenin tek ve çift doğal sayıları öğretmek için yaptığı etkinliği inceleyelim. Evet, tahtaya baktığımızda sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde sıralanan sayıları görüyoruz. Altta ise bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç. Güler öğretmen tahtaya tek ve çift doğal sayıların yazılı olduğu bazı sayı kartları astı. Tek doğal sayı kartlarını çizginin altında, çift doğal sayı kartlarını çizginin üstünde duracak şekilde yapıştırdı. Çift doğal sayı kartları, altta ise tek doğal sayı kartlarını yapıştırmış. Güler öğretmenin tahtaya astığı tek ve çift doğal sayılardan dört ve beşi karşılaştıralım. dört rakamındaki birim küpler eşleştirilmiş karşılıklı bir şekilde. beş rakamımıza bakalım. Karşılıklı bir şekilde eşleştirilmiş. Burada da aynı şekilde eşleştirilmiş ama üst tarafta bir tane birim küp tek kalmış. Eşleştirilmemiş. Eşi olmayan tek bir birim küp var. Birim küpü, birim küpü artan sayımız ise tektir. Sevgili çocuklar, sıradaki örneğimizi inceleyelim. Aşağıda verilen ders araçlarından hangilerinin sayısı tek, hangilerinin sayısı çift doğal sayıdır belirleyelim. Evet, yukarıdaki modeller gibi bunu da ikişerli gruplayalım. Evet, burada eşleştirdiğimiz ataçlardan bir tanesi arttığı için kalem tıraşların sayısı, yani on beş sayımız tek sayıdır. Ataçlarda herhangi bir artma olmadığı için on altı sayısı çift sayıdır. Peki gruplamadan nasıl öğreneceğiz? Bunu da görelim. Birler basamağında sıfır, iki, dört, altı ve sekiz rakamlarından biri olan sayılar çift doğal sayıdır. Birler basamağında sıfır, iki, dört, altı ve sekiz var ise sayımız çifttir. Birler basamağında bir, üç, beş, yedi, dokuz var ise sayımız tektir. Sayılarımızın tek veya çift olup olmadığını bu şekilde anlayabiliriz. Bir örnek verecek olursak yirmi bir sayısındaki birler basamağındaki rakamımız bir. Dolayısıyla yirmi bir sayımız tektir.
tek doğal sayıdır. on dört sayımızda birler basamağında dört rakamı bulunmakta. Dolayısıyla dört çift rakamı olduğu için on dört sayısı çift sayımızdır. Evet, örneğimize devam edelim. Yüzlük tablo üzerindeki sayılardan tek doğal sayı olanların bulunduğu kutucuklar turuncuya, çift doğal sayı olanların bulunduğu kutucuklar maviye boyanmıştır. İnceleyelim. Birler basamağındaki rakamlara bakalım. bir, bakalım üç, beş, yedi ve dokuz şeklinde sıralanmakta. Dolayısıyla bu turuncuyla gösterilen sayılarımız tek doğal sayıdır. Birler basamağında iki, dört, altı, sekiz ve sıfır var ise bu sayılarımız da çift doğal sayıdır. İki basamaklı sayıların tek doğal sayı mı çift doğal sayı mı olduğunu bulmak için sayının birler basamağındaki rakama bakmalıyız. Evet, kırk sekiz doğal sayısında sekiz rakamı çift doğal sayı olduğu için kırk sekiz sayımız çift doğal sayıdır diyoruz. elli yedi sayımıza bakalım. Birler basamağındaki rakamı yedidir. yedi tek doğal sayı olduğu için elli yedi sayımız tek doğal sayıdır. Sevgili çocuklar, tekrar edecek olursak tek doğal sayılarımız bir, üç, beş, yedi, dokuz. Çift doğal sayılarımız sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Doğal sayımızın tek mi çift mi doğal sayı olduğunu ayırt edebilmek için birler basamağına bakıyoruz demiştik. yirmi üç sayımızdaki üç rakamı tek doğal sayıdır. O halde yirmi üç sayımız, o halde yirmi üç sayımız tek doğal sayıdır. Başka bir örnek verelim. Sayımız kırk altı olsun. kırk altıdaki birler basamağında altı rakamı çift bir doğal sayıdır. Dolayısıyla sayımız çift doğal sayı oluyor. Evet, öğrendiklerimizi uygulayalım. Birinci soru, meyvelerin sayısının tek doğal sayı mı, çift doğal sayı mı olduğunu belirleyiniz ve altlarına yazınız. Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane muzumuz var. beş rakamı neydi çocuklar? beş rakamı tek bir doğal sayı olduğu için beş tane muz tek doğal sayıdır. iki, iki tane elmamız var. iki, iki neydi? iki çift doğal sayıdır. Evet, eriklerimize bakalım. iki, dört, altı, sekiz. sekiz rakamı neydi? Evet, çift doğal sayıdır. iki, dört, altı, yedi. yedi rakamı neydi? Tek doğal sayıdır. Evet, devam edelim. İkinci sorumuz. Aşağıdaki bulutlardan tek doğal sayı olanları sarıya, çift doğal sayı olanları maviye boyayınız.
Evet sevgili öğrenciler, çift doğal sayılarımız ve tek doğal sayılarımızı ayırmış olduk. dokuz, otuz bir, seksen yedi, elli beş ve yirmi bir sayılarımız tek doğal sayı, kırk dört, yirmi sekiz, on altı, altmış iki ve sıfır sayılarımız ise çift doğal sayıdır. Yapacağımız işlem neydi? Sayılarımızın birler basamağına bakmaktı. Birler basamağındaki rakamlarımız bir, üç, beş, yedi, dokuz ise o sayımız tek doğal sayıydı. Birler basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekiz var ise o sayımız da çift doğal sayıdır. Evet, üçüncü sorumuz hangi seçenekteki balonların üzerinde yazan sayıların hepsi tek doğal sayıdır? A şıkkına bakalım. yirmi bir, otuz dokuz, altmış yedi. Birler basamağında bir, dokuz, yedi. Bu üç rakamımız da tek doğal sayıdır. Dolayısıyla A şıkkındaki tüm balonların sayısı tek doğal sayıdır. Evet, tek ve çift doğal sayıların toplamı konusunu işleyeceğiz. Aşağıdaki şiiri okuyunuz. on kişilik rakamlarız ama biz farklıyız. bir, üç, beş, yedi, dokuz tek olan sayılarız. Gülşah Özgür. Evet, bu arada tek doğal sayıları da vermiş oldu. bir, üç, beş, yedi, dokuz tek doğal sayılardır. Şiire göre çift olan rakamlar hangileridir? E, şiirimizde on kişilik rakamlarız demiş. Buradaki on sayısı çift doğal sayıdır. Onun dışındaki buradaki rakamlarımız tek doğal sayı. bir, üç, beş, yedi, dokuz tek doğal sayılardır. Tek ve çift sayıların toplamı tek mi yoksa çift midir? Çocuklar bunu anlamak için hemen toplama yapalım. bir tek doğal sayı yazalım. üç tek bir doğal sayıdır. Bir de çift doğal sayı yazalım. dört de çift doğal sayıdır. üç ile dördün toplamı yedi. Sonuç ne oldu? Tek doğal sayı oldu. Başka bir örnek verelim. bir tek doğal sayıdır. altı çift doğal sayıdır. Toplamı yine yedi oldu. yedi tek bir doğal sayı. Başka bir örnek verelim. beş ile beş tek doğal sayıdır. sekizi toplayalım. beş artı sekiz on üç. on üçteki birler basamağında üç var. Dolayısıyla on üç tek doğal sayıdır. Tek ve çift doğal sayıların toplamı her zaman çocuklar tek doğal sayıdır. Unutmayalım. Aşağıda modellenen toplama işlemlerini inceleyelim. Çift ve tek sayının toplamının sonucu tek olarak çıkmış. Zaten az önce bahsettik. Çift doğal sayı ile tek doğal sayının toplamı her zaman tek doğal sayıdır. Unutmuyoruz. Çift doğal sayı ile tek doğal sayının toplamının sonucu her zaman tektir. Başka bir örnek, çift doğal sayıların toplamı verilmiş. altı ve sekiz çift doğal sayıdır. Toplamı on dört. on dört ise birler basamağına baktığımızda dört rakamı çift doğal sayıdır. Sonucumuz çift sayı çıkmış. Çift doğal sayı ile çift doğal sayının toplamı her zaman çift doğal sayıdır. Evet, farklı bir örnek.
Tek doğal sayı ve tek doğal sayının toplamı verilmiş. Evet, tek ve tekin toplamı çift sayıdır. Dikkat edecek olursanız sadece çift ile tekin toplamının sonucu tek. Diğerlerinde sonuç çift çıkıyor. Ona dikkat edin. Evet, başka bir örneğimiz var. Yandaki doğal sayıların toplamının tek sayı mı yoksa çift sayı mı olduğunu taban bloklarıyla modelleyerek bulalım. Evet, birler basamağındaki rakamlar çift. Çiftlerin toplamının sonucu yine çift çıkmış çocuklar. Onlar basamağı bizi ilgilendirmiyor aslında. Sayımızın sadece birler basamağına bakarız. Birler basamağındaki rakamlarımızın sonucu çift ise sayımız çifttir deriz. otuz dört artı on iki kırk altı. Birler basamağındaki rakamımız altıdır. altı çift sayı olduğu için kırk altı sayımız çifttir. Evet, öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki abaküslerde yapılan toplama işlemlerinin sonuçlarının tek doğal sayı mı, çift doğal sayı mı olduğunu noktalı yerlere yazınız demiş. Evet, evet, abaküsteki sayılarımızı buraya yazalım. Onluklarda iki onlumuz var. Birliklerde bir, iki, üç, dört birliğimiz var. Sayımız yirmi dört. Evet, buradaki sayımız bir onluk, iki birlik daha on iki. Toplamı yirmi dört artı on iki otuz altı. otuz altı sayısı tek mi çift mi? Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki altı rakamı çift olduğu için otuz altı sayımız çifttir. Çift doğal sayıdır. Evet. üç onluk, üç birlik daha otuz üç. iki onluk, dört birlik daha yirmi dört. Evet, otuz üç ile yirmi dördü topladığımızda sayımız elli yedi olacak. elli yedideki birler basamağındaki yedi rakamı tek olduğu için sayımız çocuklar tek doğal sayıdır. İkinci sorumuz aşağıdaki toplama işlemlerinin sonuçlarının tek doğal sayı mı, çift doğal sayı mı olduğunu işlem yapmadan belirleyiniz. Tek ve çift kutularından uygun olanlarını boyayınız. Evet, kırk beş artı yirmi yedi tek mi çift mi işlem yapmadan bulacağız. beş tek sayıdır. yedi de tek sayıdır. Neydi az önce? Tek artı tekin sonucu çiftti çocuklar. Doğru cevap çift olacak. Evet, yetmiş iki ve on üç sayısında iki çift sayıdır. üç ise tek sayıdır. Çiftle tekin toplamının sonucu çocuklar tek sayıdır.
Evet, buraya bakalım şimdi. sıfır çift sayıdır, altı da çift sayıdır. Çiftlerin toplamının sonucu her zaman çifttir. Sevgili çocuklar, diğer bir konumuz Romen rakamlarını tanıyalım konusu. Çocuklar, diğer adıyla Roma rakamları. Romalıların kullandığı bir rakamdır. Bu dersimizde Romen rakamlarını tanıyacağız. Evet, Aylin otobüs terminalinde beklerken saatin kadranında rakamlardan farklı sembollerin olduğunu gördü. Bu sembolleri sizler de günlük hayatınızda gördünüz mü? Evet, görmüşsünüzdür mutlaka. Çocuklar, kol saatleri veya duvar saatlerinde Romen rakamlarıyla mutlaka karşılaşmışsınızdır. Birazdan sayılarımızı tanıyacağız. yirmiye kadar sayılarımızı göreceğiz. Yalnız Roma rakamlarında sevgili çocuklar sıfır rakamı yoktur. Bunu bilin. Romen rakamlarında sıfır rakamı bulunmamaktadır. Çocuklar, bizim rakamlarımız gibi her rakamın kendine ait bir yazılış şekli yok. Mesela bizde bir, iki, üç hep ayrı, dört, beş, altı, yedi, sekiz farklı rakamlar olarak yazılıyor ama Romen rakamlarında o şekilde değil. Romen rakamlarında ise toplama ve çıkarma şekline devam ediyor sayılar. Yani sayıları büyütürken aynı rakamları kullanarak toplaya toplaya devam ediyor. Çocuklar, buradaki tabloyu inceleyerek kısa sürede Romen rakamlarını öğreneceksinizdir. Burada da kullanıldığı yerlerden örnekler vermiş. Aşağıda eski Mezopotamya uygarlıklarından Babillerin sayı sistemleri gösterilmiştir. İnceleyelim. Çocuklar, Babillerin sayı sistemi de Roman rakamlarına benzemekte. Dikkat ederseniz hep aynı semboller kullanılmış. Evet, öğrendiklerimizi uygulayalım bölümüne geçelim. Aşağıda okunuşları verilen sayıları Roman rakamlarıyla yazınız. Evet, yazalım. Evet, üçüncü sorumuzu yapalım. Yukarıdaki Roman rakamlarıyla gösterilen sayılardan en büyüğü ve en küçüğü hangisidir? Evet, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Sayımız on sekiz eksi on, on bir, eksi on bir. on sekizden on bir çıkardığımızda yedi. Sayımız on dokuz eksi on, on bir, on iki, on üç. Evet, on dokuzdan on üç çıkardığımızda altı. Evet, on dokuz eksi beş, altı, yedi, sekiz. on dokuzdan sekiz çıkardığımızda on bir. En büyüğünü soruyordu. Doğru cevap C şıkkı olacak.
Evet çocuklar, Roman rakamları konusunda burada bitirmiş olduk. Çocuklar yirmiye kadar kullanılan rakamlara baktığımızda bir, bir tane birimiz var, beş rakamımız var, bir de on rakamımız var. Bunun dışında dikkat edin, başka bir sembol yok. Sayıları oluştururken toplama ve çıkarma şeklinde sayılar oluşturuluyor. Defterinize yazarak çalışırsanız kısa bir sürede bu sayıları öğreneceksinizdir. Evet, dersimiz burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.